Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yeni bir taktikle garanti maç tek halinde yapacağımız analizler var. Onları her gün bir yarım saat, bir saat maça başlama kala paylaşacağım ben arkadaşlar. Siz de isterseniz oynarsınız, istemezseniz de oynamazsınız ama garanti 2.5 üst gelme şansı yüksek bu maçın. Analizi yapmışız biz bir aydır. Bir ay içinde yapıyoruz. Şu an bir günden sonra artık paylaşmaya düşünüyorum ben. Sizi de kazanmanızı tavsiye ederim. Villarreal maçı Celta Vigo. Bunu biz analiz yapmıştık. 2.5 üst olarak oynadık daha doğrusu. Gördüğünüz gibi gelmiştir. 2.5 üst garanti geliyor. %100 geliyor. 3.5 üstü de oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa oynayabilir. Teşekkürler. Allah'a emanetsiniz.